Bugün bir diğer konu başlığımız da yine Rusya hakkında bu arada. E, biz genelde her yayınımızda Rusya ve Ukrayna ile alakalı bir şeyler konuşuyoruz seninle ve e, bu sabah Rusya'nın başkenti Moskova'da beklenmedik bir olay yaşandı. E, bombalı bir saldırı gerçekleşti Moskova'da ve öldürülen insan da alelade bir Rus vatandaşı değildi. Rus Ordusu Genelkurmay Başkanlığı Operasyonel Eğitim Direktörü Korgeneral Fanil Sarvarov hayatını kaybetti. Hayatını kaybetme şekli de gerçekten ciddi bir güvenlik ihlali olarak kabul edilebilecek bir durum Rusya için. Çünkü Sarvarov'un kişisel aracının altına bir bomba düzeneği yerleştirildi ve araç, aracın içerisindeyken bombanın patlamasıyla birlikte general ağır yaralandı ve e, kaldırıldığı hastanede de hayatını kaybetti. Rusya Soruşturma Komitesi bu konuyla alakalı bir e, soruşturma başlattı tabii ki ve patlayıcının aracın altına kim tarafından yerleştirildiğini araştırmaya başladılar. İlk olarak şüphelenilen e, konumdaki yer tabii ki Ukrayna oldu. Ukrayna'nın e, bu kadar önemli pozisyondaki birini öldürmesi Rusya ordusunun e, genel koordinasyonu açısından ciddi bir sıkıntı aslında. Yani adamların eğitim koordinasyonunu general bu general sağlıyormuş, eğitim direktörü ve genel anlamda da yeni gelen askerlerin yetiştirilmesinde de önemli bir rol oynuyormuş. Ukrayna özel servisleri tarafından özel yetiştirilmiş bir insanın bunu yaptığı yönünde bazı şüpheler var. Yani Ukrayna'nın ülke içerisinde bir ajan sokmuş olduğu ve aslında bomba düzeneğini de onun yerleştirmiş olabileceğine dair Rusya'nın e, şüpheleri var. Ama bu konuda henüz net bir teyit yok, resmi bir teyit de yok. Ukrayna'dan da resmi bir açıklama yok aslında ve e, Fanil Sarvarov'un görev tanımı Rus silah, Rus özür dilerim, Rus Silahlı Kuvvetleri'nin askeri personelinin operasyonel eğitiminden sorumluydu. Yani savaşı ve askeri hazırlık süreçlerinde kilit rol oynayan insanlardan bir tanesi Sarvarov. Ee, yani Moskova sınırları içerisinde gerçekleşen bu olay tabii ki Rus yetkilileri de derinden sarsmış gibi gözüküyor. Çünkü güvenlik önlemlerini de çok arttırdılar. Aynı zamanda bu soruşturmaya da ciddiyetle yaklaştılar ve araştırıyorlar. Ülkenin içerisinde başka Ukrayna ile bağlantılı ve bu gibi eylemlere kalkışabilecek insanlar var mıdır diye. Soruşturmanın kapsamı artacaktır yüksek ihtimalle. Rusya'nın içerisinde var olan Ukrayna vatandaşları adına da tehlikeli. Var mıdır bilmiyorum. Ee, geçen yıldan bu yana gerçekleşen en üst düzey saldırı aslında Moskova'nın içerisindeki en direkt.
Evet. Bu fotoğraf e, maalesef bana e, bizim kendi tarihimizden bir fotoğrafı anımsattı.
Hı hı.
E, bin dokuz yüz doksan üç e, Uğur Mumcu suikasti.
Evet.
E, böyle gri bir e, havaydı yine. E, yine böyle bir araç ve altına bir bomba konulmuştu. E, bir tabii bunu bana hatırlattı. Çok üzücü bir gün. E, çok üzücü zamanlarda Türkiye için içinden geçilen zamanlar. Buradan Uğur Mumcu'yu da saygı, sevgi ve rahmetle analım.
Evet.
E, bu tarz tabii Böyle saldırılar hakikaten çok büyük profesyonellik gerektiren saldırılar ve Moskova'nın göbeğine kadar girip bir Ukrayna eee, da yetişmiş birinin böyle bir saldırıyı yapabilecek olması, böyle bir kabiliyeti var mıdır Ukrayna ordusunun şu anda hele, hele hele şu durumda? Yani maaşı maaş
Bilmiyorum. Bir de generalin olması daha da şey, yani zor gibi gözüküyor aslında. Generalin aracı neticede.
Evet. Yani çok iyi korunan birisi olsa gerek, eee, bu kişi.
Evet.
Eee, yani bu kişiye böyle bir suikast, eee, düzenleyebilecek kapasitesi var mı Ukrayna'nın? Ben gerçekten şüpheliyim biraz bu konuda. Eee, bir öte yandan da tabii ki Soğuk Savaş yıllarını hatırlatıyor bu biraz. Çünkü sa- Soğuk Savaş, eee, döneminde de böyle, eee, savaş dediğimiz olay cephelerin dışına, eee, taşan bir durumdu ve, eee, orada işte suik- suikastler, böyle kuyular kazma, arkadan dolaşma gibi işler vardı. Ukrayna ile Rusya arasındaki savaş, eee, böyle bir şeye, eee, evrilebilir mi? Eee, Avrupalıların bu konuda, eee, nasıl bir, eee, yerde durdukları vesaire bunlar hepsi bence tartışılması gereken konular.
Evet.
Böylesine hassas bir dönemde Moskova'nın göbeğinde böyle bir suikastin, eee, düzenlenmiş olması, hele hele biliyorsun barış planı biz de, eee, sık sık konuşuyoruz burada.
Hı hı.
Eee, Amerika'nın ortaya koyduğu, özellikle Trump'ın ortaya koyduğu barış planı konuşulurken, eee, öte yandan Rusya'nın varlıklarına, eee, el konulması konuşulurken
Evet. Dondurulması konuşulurken, evet. Ya şöyle aslında artık birbirlerine bir bomba atmasalar bile her olan olayda biz artık şey gibi yaklaşıyoruz.
bütün bunların
Rusya kesin Ukrayna'dan şüphelendi, Ukrayna kesin Rusya'dan şüphelendi. Yani aslında savaş bir şekilde ülkelerin içerisindeki küçük ya da büyük birçok olayla devam ediyor. Drone olayları gibi. Yani geçen gün Türkiye'de belki haberin olmuştur. E, Kırıkkale yakınlarında bir drone'un düştüğünden haberdar olduk mesela biz de hemen ilk akla gelen şey şey oldu. Rusya'nın acaba bir tehdidi mi? Yani Rusya F otuz beş konusunda da zaten bir sıkıntı yaşamıştık zamanında ve acaba bir gözdağı vermek için mi yapıyor? Şimdi hali hazırda savaşta olan iki ülke söz konusu olunca ülkenin içerisinde belki de generali gerçekten ordu içerisinden e, sıkıntısı olan bir insan bu düzeneyi hazırlayarak bu suikastı gerçekleştirdi. Ama iki ülke savaşta olunca direkt baş şüpheli Ukrayna oluyor ve ister istemez gerilim artıyor. Eminim bu olay da iki ülke arasında gerilimin artmasına sebebiyet verecek. Araştırma yapılması bile aslında yeterince sıkıntılı bir olay onlar için, gerilimin artması için.
Ya aslına bakarsan tabii Rusya'da biliyorsun geçtiğimiz dönemlerde savaş öncesi dönemlerde muhalif liderler de işte zehirleniyordu, işte, eee, hapiste şüpheli bir şekilde ölüyordu filan.
Hı hı.
Şimdi hani, eee, biz şimdi burada böyle konuştuğumuz zaman bazen Avrupacı gibi falan algı- algılanıyoruz ama yani bu, bu bunlar keşke Avrupa'da değil Uzak Doğu'da olsa biz Uzak Doğucu olsak yani. Nedir? Şeffaflık, demokrasi, işte bir şeyin, eee, hesabının sorulabiliyor olması. Avrupa'da mesela işte Almanya'daydı galiba değil mi? Bir cu- cumhurbaşkanı, bundan önceki sanırım cumhurbaşkanı, eee, yedi yüz elli bin euroluk bir olayda adı geçtiği için istifa etmek zorunda kalmıştı. E, şimdi, eee, geçen haftalarda seninle burada konuşmuştuk. Eee, Avrupa Parlamentosu'ndaki önemli birisi, Brüj Koleji'ndeki şimdi
Evet, Brüj Koleji'ndeki. Hı hı, istifa etti.
Brüj Koleji de- dekanı, o adı bir bir şeye karıştığı için hemen i- istifa etti. Ya, bütün bunların hepsi aslına bakarsan şeffaf, demokratik ülkelerde, yani kurumların, eee, çalıştığı ülkelerde ki Avrupa Birliği ülkeleri mesela, eee, birçoğunda, eee, bu işler böyle yürüyor.
Yolsuzluk soruşturması.
Eee, ve fakat işte Rusya gibi bir ülkede böyle bir olay olduğu zaman evet, tabii ki soruşturma başlatılmıştır. Tabii ki.
Bu arada belki de Rusya'nın kendisi yapmıştır bunu. Yani diktatör rejimlerin içerisinde senin söylediğin gibi de yani belki de artık Ukrayna, pardon Rusya, Moskova bu durumdan, bu adamdan memnun değildi.
Yani vatandaşını konsolide etmek için, karşıdaki düşmanı daha da şeytanlaştırmak için, bakın düşmanımız bizim, eee, içimize kadar girmiş ve çok değerli bir generalimizi öldürmüş.
Evet. Generalimizi öldürdü.
Yani bütün bunların hepsi, eee, tabii komplo teorisi, elimizde bir veri yok ama, eee, keşke, eee, Rusya'nın, eee, ve hatta Ukrayna'nın, eee, çünkü Ukrayna da bu bu- buna benzer olaylarla çok gündeme geliyor.
Evet. Hı hı.
İşte yolsuzluktur veya faili meçhul olaylarla ilgili.
Hı hı.
Keşke o ülkelerden emin olabilsek, desek ki evet orada bir işleyen adalet mekanizması var. Eninde sonunda bu iş kim tarafından yapılmıştır, ortaya çıkar diyebilsek ama ben kişisel olarak diyemiyorum.
Ortaya çıkacaktır. Evet, Rusya bu ülkelerden Bence de değil.
Diyemiyorum. Ben diyemiyorum yani.
Evet, yani kesin öyledir bence de diyemiyoruz ama ilk bakışta yapılabilecek yorumlardan bir tanesi kesinlikle konu Rusya olduğu için mantıksız değil. Yani bu olay örneğin Fransa'ya bunu örnek verebilir miyiz? Verebiliriz aslında. Yani belki de Fransa'da gerçekleşmiş olsaydı böyle bir olay ya da örnek veriyorum Belçika'da yine geçen günkü gibi Bruges Koleji'ndeki gibi bir olay olmuş olsaydı derdik ki ya evet hem masumiyet karinesi olayları var hem adil mekanizmaların işleyebilmesi için zaten olaylara müdahalede bulunmuyorlar. İşte adaletin mekanizması iyi işliyor ama Rusya gerçek anlamda bir diktatör rejimine sahip bir ülke. Şimdi böyle ülkelerde gerçekleşen olaylara da pek objektif bakamıyoruz.
Ve çok kapalı, çok kapalı bir rejim.
Çok kapalı.
Yani bilemiyorsun, yani içeriden, eee, doğru düzgün bir haber çıkmıyor, alamıyorsun haber.
Evet. Baskıcı, kapalı. Hı hı. Medya manipülasyonu zaten.
Eee, Fransa ör- Fransa örneğini verdin. Daha çok yeni güncel bir gelişme var biliyorsun Fransa'da. Yani Sarkozy cumhurbaşkanlığından ayrılalı ne kadar süre oldu? Yani nereden baksan işte belki on yılı geçmiştir ya da on yıl olmuştur ve fakat Sarkozy'nin özellikle Kaddafi'yle girmiş olduğu birtakım işler, eee, başını yaktı ve adam hapse girdi yani.
Hı hı. Evet.
Bilmiyorum şu anda hâlâ hapiste mi? Çıktı galiba. Bir, eee
Güncel olarak siyasi hayatta olmasa bile evet adalet mekanizması onun için de işledi. Eski bir cumhurbaşkanı.
Evet, yani on yıl belki sürdü ya da yedi sekiz yıl sürdü her neyse ama eninde sonunda, eee, o işi takip eden gazeteciler vardı, o işi takip eden bürokratlar vardı ve o o işin peşini bırakmadılar.
Hı hı.
Yani Fransa gibi, Almanya gibi ülkelerde çok güçlü de olabilirsiniz. İşte adam cumhurbaşkanı yani ki Sarkozy hakikaten, eee, nüfuzlu da bir adam.
Eee, ve fakat, eee, hapse girmesini engelleyemedi.
Ortaya çıktı. Ya, basın özgürlüğü de bu tarz konularda bence çok önemli Kenan. Yani mesela şimdi ben Türkiye'de yaşadığım için Türkiye'den bir örnek vereyim ama bu ne Türkiye'yi kötülemek ne de iyi bir yere çekmek için. Şimdi basın özgürlüğünün olmadığı yerlerde bilgi alma durumlarında bu dezenformasyonla birlikte iyice etkileniyor. Yani sen artık okuduğun şeylerle birlikte bambaşka şeyler düşünmeye başlıyorsun. Örneğin şu an Rusya'da gerçekleşen saldırıdan sonra Rus medyası bunu Ukrayna olarak yansıtabilir ve bütün Rus halkı bunu böyle düşünürken aslında olayın tamamen Rus eliyle olduğu da ortaya çıkabilir. Fakat bunun e, Rus halkının öğrenmesi için gerçekten ciddi dış kaynaklardan haber haberdar olmaları gerekir. Başka şeyler olması gerekir. Aynı şeyleri biz Türkiye'de de yaşıyoruz. Yani bir olay oluyor ve biz onunla alakalı basından yeterli bilgi alamıyoruz. Özellikle ana akım medyadan zaten. E, ve bununla birlikte tabii ki hem bir yönlendirme oluyor, hem olaylar ortaya çıkmıyor, hem mekanizmalar arkadan zaten iyi bir şekilde işlemiyor derken böyle büyük coğrafyalarda diktatör böyle.
Bir de, yani, bir de mesela sen şimdi, yani, gazetecisin ya da medya işinin içerisinde olan bir insansın. Eee, bu bu anlamda daha meraklısın, daha çok araştırıyorsun, vaktin de var, merakın da var.
Evet,
Eee, iletişim araçlarına ulaşabiliyorsun, farklı dillerde, eee, başka, eee, yerleri okuyabiliyorsun, izleyebiliyorsun ama, e, bunu yapamayan, eee, yüz binlerce insan var mesela Türkiye'de.
tabii.
Dolayısıyla evdeki televizyonda ne açıksa orada söylenenle onu kabul ediyor.
Onu kabul ediyor. Evet,
O bilgiye bu arada muhalif de olabilir bu yani işte. Muhalif kanalları da iz- izliyor olabilir.
hiç fark etmez. Yönlendiricilik her yerde aynı aslında.
Evet, ya check edebileceği hiçbir şey yok yani.
Sağ ve sol aynı. Yok.
Nereden nereden check edecek? Ayrıca öyle bir işi de yok aslında. Normal sıradan bir vatandaş.
Tabii ki.
Ya şimdi bunların hangisi doğru söylüyor diye gidip araştıracak vakti yoktur. Adam bütün gün çalışıyor zaten. Oturmuş orada bir on beş yirmi dakika haberleri izlemiş. Orada ona anlatılanı doğru, eee, sayıyor.
Hı hı.
O yüzden de
Tabii hepimiz Twitter'da bağımsız gazetecileri takip etmiyoruz neticede. Ki bazen onlar hakkında bile diyoruz ki acaba doğru mu? Sonra bir, bir sürü mention okuyorsun, sonra bilgiyi teyit etmeye çalışıyorsun ama bunu sen ben yapıyoruz. Onun dışında ana akımdakilerin yaptıkları haber şekli genelde zaten bütün seksen bir ildeki insanlar sizi izliyormuş gibi program yapın. Yani o insanlar oradan onu öğrendikleri zaman bunu tamam kabul edecekler. Sonuçta haberlere çıkmış. Ama artık ne yazık ki böyle bir durum yok aslında.